Parmağında oynatıyor. Evet, benim de oynatmışlığı vardır eskiden.
Zaten. Ha, şu konuya da gelelim. Evet, her konuyu şimdi konuşuyoruz ya, böyle tıkanıyor sözler ama Eren konusunu konuşabilirim. Şimdi Eren var biliyorsunuz, şey Aksoy. Biz Eren'le e, ben Bursa'dayken daha TikTok'ta falan çok fazla benim takipçim yoktu. Yani yeni yeni başlıyordum. Instagram'dan konuşmaya başlamıştık. Ee, ilk kez Bursa'ya o gelmişti. Onunla buluştuk. Ama ben onunla hep arkadaş kalmak istiyordum. Yani buluştuktan sonra falan. O bana hatta ilk gün oyuncak bir ayı getirmişti. Çiçek getirmişti. Benim de o ilk gün e, doğum günümdü. İlk onunla buluştuğumuz zaman Şubat altıydı. Ama bundan e, bir iki yıl önce, bir